Merhabalar. Fenerbahçe Feyenoord maçını değerlendirmek için tekrar bir aradayız. Fenerbahçe dün akşam oldukça etkili bir oyun ortaya koydu diyebiliriz. Yani Feyenoord gibi bir rakibe karşı 8'de 8 yapan, kendisi aslında Manchester United'ı yenen, evinde de yani ülkesindeki ligde de hiç maç kaybetmeyen bir Feyenoord karşısında Fenerbahçe oldukça başarılı bir sonuç aldı. Tabii Zorya deplasmanındaki 1-1'lik oyunun üstüne, maçın üstüne gelen 1-0'lık galibiyet Fenerbahçe'yi 4 puana grupta da avantajlı bir noktaya taşıdı. Hani maçın en önemli isimlerine, anlarına baktığımızda Lens ve Hasan Ali Kaldırım öne çıkıyor. Hasan Ali Kaldırım özellikle sol kanatta oldukça etkiliydi. Hücumu da çok iyi kullandı. Fenerbahçe'nin dinamik gücüydü sahadaki. 60 dakika boyunca gayet iyi bir performans gösterdi. Zaten çıktıktan sonra da Fenerbahçe'nin o kanatta bir aksadığını gördük açıkçası. Çünkü o kanat önlem olarak Feyenoord'da hemen sağ tarafa alındı. Bilal Başakçıoğlu Türk oyuncu ortada etkili değildi ama Bilal sağ tarafa geçtikten sonra Fenerbahçe'nin solundan oldukça etkili ataklarla geldi. Hatta birkaç orta bir şutta bulunuyor. Diğer taraftan Fenerbahçe neredeyse 70 dakika Jeremain Lens taşıdı. Lens çok iyi atağa çıktı. Gol pozisyonlarına da takımı taşımak için oldukça mücadele etti. Nitekim de Emenike'nin attığı golde kendisine yaklaşan Ozan'la birlikte golü hazırlayan isim oldu. Ozan daha geride bastı. Geride bastı diyorum, pardon, daha defansif bir görevdeydi. Ancak hem Ozan hem de Souza önde basarak önemli bir Fenerbahçe'nin rakibin hücuma çıkması karşısındaki önemli bir tedbirdi. Ozan zaman zaman hücuma da yardım etti. Tabi bu yardım edişlerde işte mesela gol pozisyonunda olduğu gibi oldukça etkili olduğunu gördük. Ancak Advocaat'ın yaptığı en büyük stratejik hamle bence Feyenoord'un bir anlamda oyun aklı olan faslı oyuncu El Ahmedi'yi durdurmak, kilitlemek oldu. Çünkü Feyenoord'u ikinci bölgeden üçüncü bölgeye taşıyan adam olan El Ahmedi dün Ozan'ın baskısı nedeniyle çok bunaldı ve takımını hücuma çıkarmakta çok zorlandı. Kuyt da çok çok etkili değildi açıkçası. Onu da söylemek lazım. Fenerbahçe tribünlerinden gördüğü sevginin de bunun da etkisi var mıdır bilemiyoruz ama o da takımını çok net ileriye çıkaramadı. İlk yarıda neredeyse Feyenoord çok varlık gösteremedi ama ikinci yarıda biraz daha özellikle sağ kanattan biraz önce de dediğimiz gibi Bilal Başakçıoğlu'nun ataklarıyla etkili olmaya çalıştı.
Öte yandan Fenerbahçe'de pek aksayan yer, yani çok aksayan yer var mı dersek göremeyiz ama şunu söylemek lazım. Van Persie'nin mesela hazır olmasını bekliyorduk. Van Persie hala hazır değil ve dün de hani o fizik gücü düşük görüntüyü sergiledi. Ancak mesela oyundan çıkmadan attığı müthiş deparla, yani neredeyse kendi yarı sahasından alan, topu kendi yarı sahasından alan Lens gol pozisyonuna gitti ve sonrasında zaten çok yoruldu. Atamadı. Sağ ayağının dışıyla bıraktı. Top gol olsaydı muhteşem bir gol olacaktı. Belki de Avrupa'da haftanın golü olabilecek kadar iyi bir gol olabilirdi. Ancak atamadı. Çıktıktan sonra yerine giren Alper Potuk da o kanatı iyi kullandı. Özellikle orada top tuttu. Fenerbahçe'nin bunalmasına izin vermedi. Fenerbahçe bu açıdan baktığımızda hani Manchester maçı öncesi umut veriyor açıkçası. Ligde de umut veren bir görüntüsü var. Umarız Manchester maçında Feyenoord'un aldığı gibi başarılı bir sonuç alır. Hepinize iyi günler dilerim.